Merhabalar dostlar, yedi Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar saat on sekiz otuz beşte kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Hemen habere bakalım. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi karşımıza çıkıyor. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında yayla arkadaşlar bakın yayla payları sekiz Ekim iki bin yirmi beş yani yarından itibaren yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar açığa satış işlemi sadece BIST elli hisselerine ve yaylada BIST elli hissesi içerisinde değil. Bu yüzden sadece gördüğümüz kadarıyla kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Şimdi kredi işlemi zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar aracı kurumuna diyorsun ki kardeşim benim param yok, nakit param, siz bana şu anlık biraz kredi verin, ben sizin yerinize hisse alayım, hisse değerlerinize satayım diyor. Eğer zamanında satamazsanız aynı günde arkadaşlar ertesi gün satmaya kalkarsanız faiziyle beraber geri ödemek zorunda kalıyorsunuz. Açığa satışta bunun tam tersi. Burada da hissem yok, bana hisse borç verir misin? Satacağım. Ondan sonra düşükten alırsam arta kalanını sana vereceğim. Şey, aldıklarımı sana vereceğim. Arta kalan parayı da arkadaşlar cebe indireceğim gibi bir durum söz konusu oluyor. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.